Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Kobra etkisi deyimini hiç duydunuz mu? Sizlere bu deyimin nereden geldiği hakkında bir şeyler anlatmak istiyorum. İngiliz hükümeti Hindistan yönetimini elinde tuttuğu dönemde kobra yılanlarından çok çeker ve kobralara karşı savaş başlatır. Ne var ki İngilizler yılanlarla haşır neşir oldukça daha çok İngiliz kobra zehiriyle tanışır. Bunu fark eden, zeki bir İngiliz. Neden biz uğraşıyoruz? Kobra kafası getiren Hintliye ödül verelim olsun bitsin der. Bunun üzerine kampanya başlar. Başlarda gerçekten kobraların sayısı azalır. Ancak zor koşullara muhteşem uyumları ile bilinen Hintliler, madem bunlar her ölü yılana para veriyor, o zaman biz bu kobraları besleyelim üretelim. Hem kim koşacak kobra peşinde, derler. Bu fikirle yola çıkan Hintliler kobra çiftlikleri kurarak yılanları üretirler ve paraya para demezler. Bu durumu fark edip aptal yerine konduklarını anlayan İngilizler, hem daha fazla kobra üretilmesin diye, hem de zekaları ile daha fazla alay edilmesin diye kobra başına para verme kampanyasını durdururlar. Tabii Hintliler de kobraların para etmediğini görünce, kobraları besleyerek kaynak ve vakit harcamak istemezler ve tüm çiftliklerdeki kobralar salınır. Böylece ortam başlangıç durumundan daha çok kobraya sahip olur. Doğal ortamlarında da çoğalmaya devam eden kobraların popülasyonu iyiden iyiye artar. İngilizlerin kontrol manyaklığı da böylece ters teper. O günden beri bu tip kontrol altına alınması hedeflenirken, beklenmeyen etkiler nedeniyle ters tepen olayların olduğu durumlara kobra etkisi denir. Sizce de geçtiğimiz hafta ilan edilen sokağa çıkma yasağında da kobra etkisine benzer durumlar yaşamadık mı? Fikirlerinizi lütfen yorumlara yazın. Vakit ayırıp dinlediğiniz için teşekkür ederim. Benzer videoların devamı için abone olmayı unutmayın. Daha çok kişiye ulaşmak için videoyu paylaşırsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.